Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini konuşmaya devam ediyoruz. Düzenleme artık bu ay sonuna kadar tamamlanacak. Ee, neler olacak gündemde? Ayrıntıları konuşacağız. Sayın Ali Duman'la birlikteyiz bu saat diliminde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi pazarlar. Tüm Türkiye'ye iyi pazarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Müjdeli haberlere gerçekten ihtiyaç var. Şu an tabii herkes E Y T ne olacak, asgari ücret ne olacak derken çalışma hayatının önemli bir sürecini şu an itibariyle yaşıyoruz.
Evet.
Aralığa evet, sonuna birkaç gün kaldı.
Şu son iki hafta artık önemli. Evet. E, iyi haberler alacak mıyız? Önce E Y T cephesiyle başlayayım. E, geçen hafta çok yaş şartı konuşuyorduk ama sanki bu hafta gelen açıklamalarda bir yaş şartı olmayacağı gibi bir yorumlama yapılıyor. Bilmiyorum siz ne söylersiniz? E, burada nedir beklenti? Önce oradan başlayayım. En çok merak edilen soru şu: bir, artık ne zaman çıkacak? İki, yaş şartı olacak mı?
Şöyle tabii yaş şartıyla alakalı şu ana kadar resmi bir açıklama gelmedi. Bakın biz geçen yayınlarda da bunların üstünde durduk. Evet, kulaktan dolma, basına sızma bir takım şeyler var ama bunun resmi karşılığı bizim için çok önemli. İşte bir sohbet esnasında e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanların olduğu bir yaş meselesi konuşuldu. Daha sonra gündeme düştü. Haberler farklı konulara, farklı yerlere geldi. Şu an itibariyle bizim için bağlayıcı açıklama Çalışma Bakanı, Cumhurbaşkanı ya da kabine yetkilileri. Bunların hiçbirinden bugüne kadar gelmiş yaşla ilgili bir söylem yok.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece basına sızmış bir şey var, bir sohbet konuşması var. Resmi açıklama niteliğinde olmadığı için biz şu an Bakan Bey'in hep sıcak yaklaşımı, özellikle Çalışma Bakanı'nın son birkaç beyanatında dikkat aldığımızda yaş şartına direkt bir vurgu yapılmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşla ilgili şu an için ön plana çıkmış bir şey yok. Zaten Sayın Bakan T B M M Genel Kurulu'nda daha önceki konuşmasında da ya doksan dokuz öncesi neyse o demeye getirmişti meseleyi.
Evet. O zamanki bütün haklar verilecek.
Yani doksan dokuz öncesine getirdiği için doksan dokuzdan önce iki tane yaş şartı var. Kadınlarda otuz sekiz, erkeklerde kırk üç.
Hı hı.
Bu beş bin gün açısından. Bir de herkesin tabii sorduğu, beklediği acaba üç bin altı yüzle bir şey olacak mı?
Hı hı.
Şimdi S S K'da biliyorsunuz bir de üç bin altı yüzde yani kısmi emeklilik de var.
Evet.
üç bin altı yüz eski kanunda elli yaşında dolduran kadın, elli beş yaşında dolduran erkeğin, yani orada bir yaş kaidesi vardı üç bin altı yüzün içinde, emekli olmasına hak tanıyordu. Daha sonra doksan dokuz yılında gelen yasa, işte dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun, aslında bu da iptal oldu. Bununla ilgili de çok soru var. Birazdan onu da izninizle anlatacağım.
Hı hı.
doksan dokuzda gelen yasa iki bin bir yılında Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla iptal edildi. iki bin iki yılında dört bin yedi yüz elli dokuz sayılı kanun geldi. dört bin yedi yüz elli dokuz sayılı kanun kademeli geçişi ortaya koydu. Aynı zamanda emeklilik yaşıyla alakalı o üç bin altı yüz meselesi de elli elli beş olanı kanunlar elli sekiz ve altmışa yükseltti. Şimdi vatandaş merak ediyor, S S K'lılar. üç bin altı yüzler doksan dokuz öncesi haklarına kavuşabilecek mi üç bin altı yüz günü olan? Ya da işte Bağkur'da beş bin dört yüz günü olan O doksan dokuz öncesi haklarına kavuşabilecek mi? Yani kadın elli, erkek elli beş yaşında emekli olabilecek mi? Hı hı. Bunu yasa teklifinde göreceğiz. Ha, bugüne kadar yapılan açıklamalar içerisinde çok net vurgulanmayan bir kısmı emeklilik bölümü var yalnız. Biz de bunu yakından takip ediyoruz tabii.
O da var yani.
Neden doksan dokuz sorusu da var. Neden Eylül sekiz? Yani şimdi herkes soruyor. sekiz Eylül doksan dokuz tarihi nereden geldi? Aslında bu tarihi neden sorduklarını ben biliyorum. sekiz Eylül doksan dokuzda çıkan yasa Anayasa Mahkemesi'nce iptal edildi. İkinci çıkan yasa yirmi üç Mayıs iki bin iki. Ama yirmi üç Mayıs iki bin ikideki yasanın içinde açık madde var. sekiz Eylül doksan dokuzdan önce girenler diye. Yani burada herkesin merak ettiği mesele şu. Yasa, asıl geçerli yasa iki bin ikide gelmiş olsa da vurgu yaptığı tarih sekiz Eylül doksan dokuzu kapsadığı için.
Evet.
Yani o vurgudan dolayı, oradaki atıf sekiz Eylül doksan dokuz olduğundan dolayı. Ama depremzedeler haykırıştı bu sefer.
E şimdi tabii öyle bir şey var. dokuz Eylül girişliyseniz e, yani.
Tabii on yedi Ağustos'un üstünden daha yani çok az bir zaman geçmiş. on yedi Ağustos depremi olmuş ülkede. Marmara bölgesinde ciddi sayıda kayıp vermişiz. İnsanlar sigorta girişleri, devlet memurları dahil bunun içinde.
Doğru.
Sigorta girişleri ve bir takım sosyal hakları üç ay ötelenmiş. O üç ay içerisinde bir de Kasım depremi olmuş Düzce'de. Bir daha ötelenmiş.
Doğru.
Bu ötelenmeden dolayı mağdur olan bir kesimin haklarını kim savunacak, kim konuşacak, kim koruyacak diye evet ciddi bir beklenti de var. Bunu da dile getirmiş olalım ki burada insanlar gerçekten deprem mağduriyetiyle canını, malını kurtarabilmek adına bu şekilde sosyal haklarını ötelediler. Ve bunda öteleme ile ilgili resmi kararlar da var üç ay ötelenmesine dair. Dolayısıyla o dönemin kabinesi, o dönemin yetkilileri tarafından alınan kararlar bugün insanların karşısına negatif olarak çıkıyor. Tabi bundan kaynaklı bir problem yaşanıyor. Ya E Y T'nin aslında gizli bir öznesi de var. Bununla ilgili nasıl anlatayım? Şöyle, Bağkur tescil mağdurlarına belki değindik, belki değinmedik.
Daha önce konuşmuştuk evet yani.
Şimdi çırak ve stajyerler konusunu evet bugün gerçekten artık sayılar belli aşağı yukarı.
Hı hı.
Hepimiz bekliyoruz. Kanun içinde çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bakan Bey'in ilk açıklamasında şuydu, işte çırak ve stajyerlerin durumunu biliyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili gerekli çalışmaları başlattık. İkinci açıklamasında ama E Y T içinde değil bu program demişti. Şimdi burada gerçekten bir küskün oluşuyor. E Y T içine alınabilir mi, alınamaz mı? Ama E Y T içine alınacak, alınması gerekir cevabının yanında bir de şunu da eklemek lazım. Bağkurlar bir gecede hakları ellerinden alındı Merve Hanım. Bir gecede.
Hı hı.
Kanun hükmünde kararname geldi. dört Ekim iki binde altı yüz on dokuz sayılı kanun hükmünde kararname. seksen beş yılından doksan yılından beri ticari faaliyeti devam ediyor. Yani bu ülkeye vergi ödemiş kırk yıldır, kırk beş yıldır, otuz beş yıldır. Yanında onlarca insan emekli olmuş.
Belediyeye ruhsat vergisini yatırmış, devlete kazanç vergisini yatırmış, esnaf odalarına, ticaret odalarına üyelik haklarını yerine getirmiş, yanında onlarca insana istihdam oluşturmuş, emekli olmasını sağlamış ama kendisi emekli olamıyor.
Evet.
Neden emekli olamıyor? Bir gecede çıkan kanun hükmünde kararname sebebiyle. seksen beşten, doksandan, doksan beşten ticari faaliyeti olsa da kanun hükmünde kararname demiş ki dört Ekim iki binden önceki ticari kayıtlarından artık Bağkur hizmeti alamazsın. Şimdi bakın dört Ekim iki bin artı yirmi beş yıl dört Ekim iki bin yirmi beş. Yani yanındaki çalışanlar emekli olmuş, kırk senedir dükkanı var ama hala iki yıl bekliyor yirmi beş seneyi doldurmak için. Bu önemli bir mesele. Aslında iki bin üç yılında bununla alakalı bir yasa çıktı.
Hı hı.
Geçmiş dönem sigorta kayıtlarını, o vergi kayıtlı süreleri, ticari kayıtlı süreleri borçlanmak için iki sekiz iki bin üç tarihinde dört bin dokuz yüz elli altı sayılı kanun geldi. altı ay süreyle dedi ki geçmiş dönem kayıtlarını herkes satın almak isteyen alsın. iki bin üç altı aylık o iki Şubat iki bin dörde kadar satın alan aldı. Ama on dokuz senedir yine böyle bir kanun yok. Bakın ülkemizde ortalama biz beş yılda iki yapılandırma görüyoruz. Yani iki iki buçuk senede bir Bağkur ve sigorta borçlarının faizsiz ödenmesi için ve uzun taksitlerde ödenmesi için kolay ödeme koşulları çıkıyor ama Bağkur tescil mağdurları on dokuz yıldır bekliyor. Yani eğer ki bir şey olacaksa bu E Y T içinde, E Y T zaten olacak ama E Y T'nin içinde Sayın Bakan'ın dediği en kapsamlı çalışma.
Evet. Bir de şöyle, şimdi bu E Y T mevzusunu belki birkaç aydır konuşuyoruz ama biz biraz daha eski hakim olduğumuz için biliyoruz. Mesela e, işte stajı da ben hep sorarken o yüzden soruyorum. Bağkur tescil mağdurlarını da aynı şekilde. Çünkü birlikte bir e, bu sürecin yani hepsi içinde.
Evet evet. Aslında E Y T mağduru onlar da.
Evet, yani hepsinde aynı şey var. Yani o yüzden mesela şimdi sadece E Y T konuşuluyor, biz konuşulmuyoruz diye tepkiler.
Tabii tabii. Ha.
Halbuki biz aslında E Y T derken hepsini içine, en azından hepsini içine kapsayarak sorduğumuzu, bunu böyle konuştuğumuzu bilsinler. E, bu çok önemli.
Bakın stajyerlerin çalışması var doksan dokuzdan önce.
Şimdi çok hassas bir konu, şöyle de bir şey var.
Girişi var.
Özür diliyorum Ali Bey, ne desek yanlış anlaşılıyor bazen.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
O yüzden e, hani bu, biraz ona da açıklama getirmek istiyorum. İnsanlar çünkü çok uzun zamandır beklediği için e, yanlış anlaşılabiliyor bazen söylediğimiz şeylerde. Öyle olmasın. Hani biz zaten E Y T'yi konuşurken hepsini içine kapsayarak e, sormaya çalışıyoruz. Birini birinden ayırmıyoruz ve ben e, az önce Murat Bey vardı, Sayın Murat Bal, e, bir saat önce ona aynı şeyi söyledim.
Hı, evet.
E, yani bu kapsamlı düzenleme derken bunu zaten bakanlık da biliyor.
Avukat. Biz ayırmıyoruz ama yasa teklifi ayırır mı?
Evet, bakanlık da biliyor.
Bununla ilgili soru işaretiyle karşı karşıya.
Hı hı. Ama bakan, yani bakanın açıklaması da sanki evet.
En kapsamlı çalışmayı yapacağız demiş olması burada büyük bir umut verici.
Evet.
Yani en kapsamlı çalışma deyince o zaman çırak ve stajyerler acaba bu kapsam içinde mi?
Bağkur tescil mağdurları acaba bu kapsam içinde mi? Yapılan borçlanmalar acaba bu kapsam içinde mi?
Bu arada yaş şartı da hani aynı şekilde yani e, ama hani diyorsa zaten E Y T yani emekli yaşa takılanlar bir kere daha yaşa takılmasınlar.
Tabii daha açıklanmış değil resmi bir şekilde. Yani, tabii biz bunu yani her yayında da söylüyoruz.
Hı hı.
Ya git o yaşa takılma, gel bu yaşa takıl gibi bir şey zaten kabul edilebilir ölçüde değil E Y T açısından.
Hı hı. Zaten bakanın açıklamasından da biraz öyle anlaşıldı. Yani ilk başta bir e, hani bir tepki olmuştu, yine yaş mı geliyor diye, ama bakan hani evet yok hayır e, o işte sizin söylediğiniz kulis bilgileri, e, kulis bilgisi ama sonrasında bakan dedi ki hani kimseyi mağdur etmeyeceğiz, arkada kimse kalmayacak, en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız.
Çalışma Bakanımızdan gelmedi o açıklama. Evet, kabineden kulis bilgisi geldi.
Yani bu kapsamlı düzenleme de böyle yorumlandı.
Biz yine burada sizinle sohbet ederken, Türkiye bizi izlerken dedi ki bu bir buçuk milyon sayısı yıl sonuna doğru iki milyonu bulur.
Evet.
Şu an bir sekizi geçti. Neden? Borçlanmalarla hak sahipleri var, yurt dışındaki gurbetçiler var. iki üç aylık zaman dilimi içerisinde beş bin günlü yirmi beş yılını tamamlayanlar olacak.
Kap, tamamlayanlar.
Yani tabii tabii Bakan Bey, yani biz onu, o bizi tasdik etmiş oldu aslında.
Bakan daha da iki milyona çıkar dedi zaten açıklayana kadar.
Neden? Sosyal güvenlik sistemi içerisinde bazı şeyleri görebiliyoruz biz geçmişten. İşte işkur kayıtlarına göre iki bin yılında kaç kişi çalışmaya başlamış? doksan dokuz yılında kaç kişi çalışmaya başlamış? O tarihlerden bu tarafa ne kadar insan emekli olmuş, takribi ne kadar çalışmaya devam ediyor? Bir ortalama rakamlara ulaşabiliyoruz. Tabii ki bunu birebir karşılığı sosyal güvenlik verilerinde var. Birebir karşılığı ama İşkur'da da bazı veriler var. S G K'nın da işte bugün itibariyle mesela Eylül ayına ait emekliye ne vermiş, işte E Y T'nin maliyeti ne konusunda mesela ben Eylül ayında iki bin yirmi iki Eylül ayının S G K verilerine baktım. Bir kişinin ortalama emeklilik maliyeti dört bin yedi yüz beş lira şu an. Yani Temmuz ayında biliyorsunuz ciddi bir zam geldi yüzde kırk iki bandında. Şu an bir emekli dört bin yedi yüz beş liraya mal oluyor. bir milyon emekli dört milyar yedi yüz beş milyona. bir buçuk milyon emekli o zaman yedi milyar elli yedi milyon aylık bütçesi var.
Hı hı.
Yani yılda şu an itibariyle bir buçuk milyon için seksen beş milyar gibi bir para lazım. Eğer iki milyon insan aynı anda emekli olursa o zaman işte bir milyon için dört bin elli yedi, o zaman sekiz bin yüz yapar.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir yıllık maliyeti de aşağı yukarı yüz milyarı buluyor.
Orada da sanıyorum ilk etapta yani uzun zamandır bekleyenler var. Ee, ilk etapta olacaklar var. Yani hemen e, bugün çıksın gideceğim diyenler var.
Evet, doğru.
Onlar onların sayısı çok fazla. Bir de e, çalışmaya devam etmek isteyenler de var.
Çalışmaya devam edecekler var. Şimdi şöyle, e, mesela
Hı hı. Burada da yanlış anlaşılıyor. Şimdi söylüyoruz bir şey, ondan sonra hani herkes bek evet herkes bekliyor, herkes olsun, hak sahibi kazansınlar, ister olsun, ister olmasınlar.
tabii yani bu emeklilik zorlanamaz. Emeklilik kişisel bir hak.
Tabii ki. Sadece zaten burada kıdem tazminatı da elde ediyorlar.
Kişi ist- tabii ama mesela geçen gün ben bir e, istenmeyen bir tabloyla karşılaştım.
Hı hı.
Aynı anda on bir kişiyi gördüm böyle. Hayırdır dedim.
Dedi ki Ocak ayında tazminat artacağı için işveren bizi çıkardı.
Evet, bu da
Şimdi bakın bu çok kötü bir tablo, kötü bir senaryo yani.
evet.
Ocak ayında asgari ücret yükselecek, kıdem tazminatı artacak. O zaman e siz E Y T'lisiniz, Ocak ayından önce Aralık ayında işveren çık. E çalışmaya devam edecekti vatandaş.
Bunun da mağduriyeti doğru.
İşin beli kırılmayacaktı. E şimdi otuz kişinin üstünde çalışan iş yerlerinde işe iade dava hakkı var.
Doğru.
E bu iş yerinde de otuz kişiden fazla çalışan vardı. Dedi ki işe iade davası açın. altı maaş, sekiz maaş mahkemeye ne takdir edilirse tazminat alırsınız. Tazminat ödemezse sizi işi almak zorunda kalır.
Doğru.
Şimdi bu süreci, bakın bu enteresan bir süreç. Bu Türkiye'nin yıllardır karşı karşıya gelmediği bir tablo bu. Çünkü E Y T mağduriyet doksan dokuzdan beri var. Biz normal şartlarda ortalama her ay kırk bin, otuz beş bin, kırk bin, işte yıl bazında da dört yüz dört yüz elli bin emeklilik veriyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Bir anda bunun dört katı kadar bir emeklilik söz konusu olacak. Bu ister istemez iş yerinde evet belki işin akışına zarar verecek sermayeyi, ki biz bu ekranlardan söyledik, işverenin sermayesi bölünmesin. Sermaye ticaretin devamı için önemli. Bununla alakalı mümkünse Hazine Bakanlığı'na bir takım talepler var. İşte bankalar kanalıyla, uygun ödeme koşullarıyla, vadelerle işçinin tazminatı da bekletilmeden ödeme kolaylığı sağlansın. Bununla ilgili çalışmalar da başladı. Şimdi asgari ücretin yükseleceği bu dönemlerde işverenin burada işçinin maalesef ki negatif durumundan faydalanmak. İşte Ocak ayında nasıl olsa sen emekli olacaksın. Ocak ayında çıkarsan tazminatın yeni ücrete göre belirlenecek gibi.
Ama yasa koruyor, yani korumalı işçiyi, yani zaten sizin söylediğiniz haklar var ama bunun önüne geçilmesi lazım.
E tabii ki şimdi bakın mahkemeye gittiği zaman işçi mahkeme diyor ki hakim, senin işten çıkarmak yapacağın en son iş olmalı.
Hı hı. Evet.
Ondan öncekileri yaptın mı? Sen hangi sebeple işçiyi çıkardın? Haklı bir sebebim emekli olacaktı. Sen işçinin adına karar veremezsin ki. İşçinin emekli olma hakkı var ama isterse emekli olur. Belki çalışmaya devam edecek.
Evet.
Bir insanın çalışmaya devam etmesinin birkaç sebebi var. Bir tanesi de günüm artsın daha iyi bir emekli aylığı alayım diye üç sene beş sene daha çalışabilir. İşte bir tanesi emekli maaşı geçinmeme yetersiz der, çalışmaya devam eder.
Hı hı.
Diğer bir sebebi işveren der ki benim bu kalifiye personele ihtiyacım var, emekli olsa da çalışsın. Çünkü emekli olarak çalışmasına bir engel yok.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, orada yani bu E Y T meselesini söylerken tabii çok hassas bir konu. Ee, küçük yaşta çalışan, yani küçük yaşından, şimdi bizim dönemimizle aynı değil ee, Ali Bey, yani şu bugünkü dönemle o dönemdeki insanların durumu aynı değil. Çok küçük yaştan beri çalışan e, ve artık hani işte yaşı ilerlemiş, hastalığı olan, artık çalışamayan, bu paraya ihtiyacı olan hani milyonlarca insan, binlerce insan da var. Şimdi herkesin durumu da aynı değil E Y T'de.
Tabii.
Ya bunu bugün bekleyen var ama işte bir de hak sahibi olup ama ben çalışmaya devam edeceğim diyen de olabilir.
Ya bugün iş ilanlarına bakalım Merve Hanım.
Hı hı.
Hangi yaş aralığında işçi aranıyor?
Evet.
Bakın bu çok önemli bir mesele aslında. Sosyopolitik mesele bu. E Y T neden emekli olmak istiyor? Bakın en önemli sorunun cevabı bu.
Evet. Çünkü işte, işte yok.
Aslında cevap ortada. E Y T emekli olmak istiyor çünkü iş garantisi yok.
Yok. Tabii.
Gelir garantisi yok. Şimdi kırk yaşına gelmiş, kırk beş yaşına gelmiş E Y T'li iş ilanlarına baktığınız zaman otuz yaşının üstündekiler aranmıyor. Çok işte üst düzey bazı meslek gruplarıyla tecrübeye dayanan işte ağır vasıta ehliyetli on yıllı şoför tamam ona otuz beşe kadar demiş.
Tabii tabii.
İşte operatör özel bir konuda işte ona kırk yaşına kadar demiş. Ama kırk yaşından sonra kimse açın ilanlara bakın, gerek işkur ilanlarına, gerek gazetelerin ilan köşelerine, gerekse yazılı görsel basında paylaşılan iş ilanlarına.
Doğru.
Ya kırk yaşının üstünde personel aranmıyor. E peki iş yeri kapandı. Peki işçiyle işveren arasında bir haksızlık oldu. İşçi işi bırakmak durumunda kaldı. Hayatını nasıl idame ettirecek? Nereden kazanacak?
Zaten en başından beri bunu söylüyorlar.
İş yok, emeklilik yok.
Evet.
Yani mesele böyle olunca Türkiye'deki E Y T'nin emekli olmasının üstünde bu kadar durmasının gayesi var. Bir tek hayat garantisi.
Hı hı.
İş garantisi olmadığı için. Mesela aynı şeyleri niye biz devlet memurlarında konuşmuyoruz? Evet, devlet memuru olup olacak olanlar da var, emekli olacak olanlar da var. Ama çok azı yirmi beş yılı, yirmi yılı doldurdu diye E Y T'li diye emekli olacak.
Evet, onlar çalışmaya devam ederler.
Ve benim onlarca yüzlerce kurumda tanıdığım var, belki danışmanlık hizmeti verdiğim var. otuz beş yıldır devlet memuru. Yaşını doldurmuş, gününü doldurmuş, yılını doldurmuş, çalışmaya devam ediyor.
İşte şartlar.
Evet, devlet memuru olduktan sonra emekli olursa, devlet memuru emekli olduktan sonra yapabileceği iş çok sınırlı.
Hı hı.
İşte sadece polis, asker olanlar, işte özel güvenlik sektöründe iş var. İşte sağlık çalışanları her zaman iş buluyor. Ama e, diğer taraftan devlet memuru olarak çalışmış, işte masa başında çalışmış, tapuda çalışmış, nüfusta çalışmış, vergi dairesinde çalışmış, belediyede çalışmış. Çıkınca ne yapacak? Özel sektörde karşılığı yok ki.
Evet.
Kamu işi ayrı, özel sektör ayrı.
Peki. Sürem doldu. Çok kısa, ne zaman gelir bu e, düzenleme? Herkes alır.
Son hafta, son hafta, son hafta karşımızda inşallah.
Son hafta, aralığın son haftası. Peki. E, daha çok hani konuşmaya devam edeceğiz herhalde. Şu iki üç hafta daha konuşacağız. Ali Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Merve Hanım, estağfurullah.
Geldiğiniz için çok sağ olun.